Burası Piri Mehmet Paşa Camisi, Mescidi. Ee, üzerinde durduğumuz yerde e, Zeyrek Sarnıcı, yine Piri Mehmet Paşa Vakfı'na ait Zeyrek Sarnıcı. Ee, önce oranın restorasyonunu yaptık. Çok perişan ve pejmürde bir haldeydi. Ee, yaklaşık dört milyon lira para harcayarak e, sarnıcı kurtardık. E, ama sarnıç yapılırken eski Alman haritalarında e, burada bir mescit olduğunu biliyoruz. Fakat imar planında yoktu o mescit. Ee, bizim eskiden olup sonradan ihya ettiğimiz mescitlerden bir tanesi. Bunun projelerinin yapılması, kurul tarafından onaylanması ve tekrar inşaatının yapılması iki bin yedi yılında başladı. Şimdi iki bin on üç, yaklaşık beş yıl, beş yılda, altı yılda ancak bitirebildik. Nedeni de e, iki bin yedi yılında önce buranın temel kazılarını yaptık. E, temel kazılarında mescidin asıl oturduğu yeri gördük. E, ondan sonra da e, o temel kazılarına göre projelerinin, e, restorasyon projelerini ve restitüsyon projelerini yaptık. Kurul onayı da bayağı zorluk çektik. E, üniversitelerden destek alındı vesaire. Nihayetinde bu kurul süreci, proje onayı iki bin on ikinin Mayıs ayında bitti. iki bin on ikinin Mayıs ayında bitti. iki bin on iki Temmuz ayında da inşaat ruhsatını, ruhsatını verdik. İşte nasip oldu. Şu anda da bitti. Cuma günü de inşallah burada Muharrem ayı münasebetiyle hem aşure dağıtacağız hem tüm İstanbulluların, Fatihlerin katılımıyla Cuma namazıyla inşallah yeniden ibadete açılacak. Plan aşamasında doksan sekiz tane eskiden olan ama şu anda yerinde bulunmayan mescitler ve camiler vardı. Onların tespitini yaptık. Şu ana kadar bizim kendi dönemimizde iki bin dört yılından bugüne kadar bu türden yirmi altı tane caminin restorasyonunu yapıp ve bitirdik.
Hayırdır? Ay geçti. Geliyorsun kapı. Ama annesi diyecek, ne yapacağım ben orada diyor. <laughs> Bir tanıdığı yok burada. Yok.
Ne açılıyor. Pazartesi halı falan serecek herhalde. Biz de zaten bugün boya akşam işini bitiriyoruz. Ondan